Sinem, hayatım. Bavulların hepsini getiremedim. Bir tur daha atacağım. Sinem, iyi misin hayatım? Ne oluyor, ne yapıyorsunuz siz? Bırakın karımı.
Orhancığım, anahtarımızı alalım. Hemen anahtarı getir.
Tamam. Tamam yukarıda. Bekleyin getireyim.
Merak etme, kocanı göreceksin.
Anahtarım yok, bulamıyorum.
İpek Hanım.
Siz mi bir oyun çeviriyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben beyin her söylediğini yaptım, sadakat gösterdim. Hayır, hayır Sinem, Sinem ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz?
Biz bir şey yapmıyoruz. Sen farkında değilsin ama cinnet geçiriyorsun şu anda.
Hayır. Hayır. Sinem, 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 Sinem ne yapıyorsunuz?
Allah Allah. İpek sen kal burada.
Ama biz bu işte...
Kal burada. Bir gariplik var. Geç arabada bekle hadi.
Tamam.
Geç kaldık. Geç kaldık. Geç kaldık, her şeyi öğrendiler.
Ama dışarıda kal dedim sana. İpek. Tamam, tamam. Tamam bakma. Gel buraya. Gel bir hava alalım gel. Dışarı çıkalım bir gel. Tamam, tamam, tamam. Gel geçelim şöyle gel. Derin nefes al, derin derin. Kendine gelmen lazım. Duydun mu beni? Senin benim yanımda olman lazım şu anda. Aklına, gözlem yeteneğine ihtiyacım var. Gel otur. Otur şöyle şurada biraz sakinleş. Tamam mı? Ben şimdi geliyorum hemen. Geldiğimde de birlikte içeri gireceğiz. Kendi araştırmamızı yapacağız. Anlaştık mı? Hah, toparla kendini. Hadi geliyorum şimdi. Nasıl oldun?
Daha iyiyim.
İyisin değil mi?
İyiyim.
İyi, iyi. Cinayet mi sence?
Cinayet tabii ki.
Yok, değil. Adam cinnet geçirmiş, önce karısını vurmuş, sonra da kendini. Neden anlatayım mı? Eğer cinayet olursa Orhan'ın şebekeyle bağlantısı ortaya çıkmasın diye beni bu davadan uzak tutarlar. Davayı da organizeye verirler. İçeride köstebekleri olduğunu biliyoruz. Ama eğer intihar olursa...
Biz gözlemlerimizi yapabiliriz. Kimsenin gözü de üstümüzde olmaz.
Aynen öyle. Sen bu anahtarı almak için girdiğinde parmak izi falan bırakmadın değil mi?
Dikkat ettim. Ama yine de bakarım.
İyi, iyi. İz bırakmamamız lazım. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Hı. Tamam.
Sana güveniyorum.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.